İmdat Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Hemen hızlıca konularımıza geçelim istiyorum.
Buyurun.
Ee, Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt'un annesi Fatma Sarıkurt geçtiğimiz gün hayatını kaybetti.
Evet.
Ee, dün cenazesi gerçekleştirildi.
Hı hı.
Ee, öncelikle merhuma Allah'tan rahmet, ee, geride kalan yakınlarına ise e, sabır diliyoruz.
Evet.
Ee, cenaze töreni çok kalabalıktı.
Evet.
Ee, Sağlık Mahallesi'nde oldu.
Hı hı.
Ee, ne söylemek istiyorsunuz bu konuyla ilgili?
Evet. Ben de öncelikle e, merhuma Allah'tan rahmet, e, sevenlerine özellikle Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt'a da ailesine de başsağlığı dilemek istiyorum. Yani ben cenazeye katıldım. Gerçekten çok kalabalık bir cenazeydi. Biz arabayı üç dört sokak başka yere park etmek zorunda kaldık. O kadar kalabalık bir cenazeydi. Hatta o taziyeleri alırken yine bir kalabalık vardı. Yani Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt gerçekten e, bölgede sevilen bir isim. Yani siyaseten tabii ki eleştirdiğimiz noktaları mutlaka vardır ama insan yönü çok kuvvetli bir şey e, başkan. Gerçekten insanlara sıcak davranıyor. Okullarda bazen gittiğimiz zaman çocuklar böyle koşarak ona geliyor, on, onunla sohbet etmek istiyor. Yani sokakta yürürken yine öyle ve hep sıradan böyle bir başkanın falan değil, daha sıradan sohbetleri seviyor. İşte onun mahalle toplantılarını falan da takip ediyoruz. İnsan yönü kuvvetli olunca işte annesini de daha önce de bir ameliyat olmuştu annesi. Sonra işte yaşamını yitirdi Fatma Sarıkurt. Yani ailesi gerçekten Ahmet Sarıkurt'un iki gün sanırım şeyde taziye evi olarak orada da taziyeleri kabul etti. Şey Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı, işte çevre ilçelerin belediye başkanları çok sayıda isim katıldı. Kaymakam, bizim kaymakamımız geldi, Ergene Kaymakamı geldi. Bir şeyi göremedim ben, bilmiyorum ya, gözden kaçırdım. C H P Tekirdağ Milletvekilleri Nurten Yontar'la İlhami Özcan Aygün e, geldi mi onu bilmiyorum ama sosyal medyalarından başsağlığı dilediler. Cem Avşar oradaydı milletvekillerinden. Yani gerçekten e, yani tekrar başsağlığı diliyoruz aileye de, merhuma da Allah'tan rahmet.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi ile devam edelim İmdat Bey.
Evet.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi on bir ilçe başkanı bir araya gelerek il başkanı adayı olarak Cenk Boduç'u e, gösterdiler.
Hı
Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Biz daha önceki programlarımızda da özellikle e, Çorlu'dan bir e, il başkan adayının çıkması yönünde e, fikirlerimizi beyan etmiştik.
Evet. Hı hı.
Ve hatta iki isim üzerinde durmuştuk.
Hı hı. Evet.
Emre Köprülü e, ve Ünal Baysan üzerinde.
Ünal Baysan.
Ama e, çok e, ilginç bir şekilde e, hemen hızlı, apar topar bir Cenk Boduç ismi yer aldı.
Evet. Evet.
Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle yani Çorlu ya burada tek adayda birleşildi. Mert Yılmaz ilçe başkanı oldu. Herkes şunu söyledi ya Çorlu ile hazırlanıyor. İl başkanlığı Çorlu'ya gelecek. Ya bunlar söylendi de. Ee, daha sonradan işte yani Cenk Boduç Büyükşehir Belediyesi'nde e, çalışıyor zaten. Memur e, sanırım. Yani daha önce Süleymanpaşa ilçe başkanlığı falan yapmış, o görevleri var ama işte il yönetiminde görevler almış, başkan vekilliği falan yapmış. Ya C H P Tekirdağ'da iki kamp var yani iki e, şey olduğu için şimdi Candan Yücer kendi yanındaki ismi yani il başkanı. Ya tek adamı Faik Öztürk'ün eleştiriyorduk ya her, her karar oradan. Şimdi yani durum yine aynısı oldu. Tamam yani sadece taraflar arasında bir değişiklik oldu. Faik Öztürk değil şimdi Candan Yücer. Bunu eleştiren çok fazla insan var. Ya niye partiye hiç sorulmuyor? Parti organları, parti yönetimleri. Ama şöyle bir şey gelişti. on bir ilçe başkanı bir araya geldi. Hepsi ama Çerkezköy'ün ilçe başkanı da vardı. Hepsinin ortak kararı Cenk Boduç, Boduç yönünde olmuş ama orada bir durum var şimdi. Ya, ya aday çıkacak mı? yirmi iki, yirmi iki Ekim'de yapılacak seçimler. Başka aday çıkacak mı, çıkmayacak mı? Tartışma konusu. Kimileri diyor Çorlu'dan e, işte Uysalcan belki çıkabilir e, kulislerde. Bu da konuşuluyor ama ortada şöyle bir gerçek var. on bir tane ilçe başkanı ortak bir tavır belirlemiş. Bir ismi belir, bir isim öne çıktı. Yani burada tekrar e, o kurultayda aday çıkmak biraz abes olur.
Aslında Çorlu'daki birleşme Tekirdağ genelinde de birleşme sağlanarak bir isim çıkartılmış oldu.
Tabii. Ya burada bence başka den- dengeler de var. Yani Cenk Boduç üzerinden işte Çerkezköy'ün de başka bir pla- planı olabilir. Yani ya Cumhuriyet Halk Partisi maalesef <laughs> hep diyoruz ya e, yani bu türlü söylemler, konuşmalar, yani kapı arkası siyasetler. Şimdi belediye başkanı işte Candan Yücel'e soruluyor. Ya diyor ilçe başkanı, ya burada şey yok yani cesurca konuşmalar da yok. Yani birileri arka planda bu işleri e, düzenliyor. İşte isimler ortaya. Tabii ki ya ittifaklar olabilir ama ya parti içi ya.
Bakın iki tane milletvekili İlhami Özcan Aygün ve Nurten Yontar'la yani bugün yani ilçelerde şey oldu, savaş oldu. Ya şimdi ilde hadi tek aday oldu ama ya bundan sonra da yine böyle devam edecek.
Artık muhalefeti de bıraktılar sanırım. Yani muhalefet de yok artık.
Yok yani yok yok yani
Yani tamamen parti içerisindeki uğraşlarla <coughs> çaba gösterirken parti içindeki o muhalefet, güçlü muhalefet kanadını da yitiriyor gibi bir algı var insanların gözünde. Çünkü gerçekten ülke gündemiyle, şehirlerin gündemiyle alakasız bir şekilde sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç işleyişiyle alakalı bir gündem oluştu ve bu aylardır devam eden bir süreçti.
evet. Ya biz işte
Ve bu ne, nereye kadar devam edecek? Ve aslında hani insanların merak ettiği konu şu: ülke gündemi bu kadar yoğunken, insanlar bu kadar sıkıntı çekerken, hem ekonomik anlamda hem e, manevi anlamda sıkıntılar yaşarken e, insanlar şunu düşünüyor: ya bizim için çaba gösteren, uğraşan insanlar var mı?
evet.
Varsa nereden çaba gösteriyor, nasıl çaba gösteriyorlar demeye başladı insanlar.
Ya şöyle tabii ki on, onların da mutlaka, çünkü siyaset yapıyorsun. Siyaset halk için yapılır ama ya kişi siyasetleri çok konuşulmaya başladı. İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özgür Özel. Yani ideolojiler, parti programları, fikirler bunlar konuşulmuyor. Cenk Boduç, Boduç konuşuluyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde Candan Yüceer konuşuluyor. Faik Öztrak konuşuluyor. Ya arkadaşım bu insanları biraz kişileri konuşmaktan ziyade parti gerçekten ya parti şeyi konuşulmak.
Parti programı konuşulması lazım.
Parti programı ama bakın şimdi aynen il başkanlığı seçimlerinde bakacağız.
Ülkeyle ilgili düşünceler, fikirler ve projeler konuşulması lazım.
Herkes o eteğindeki taşları en ağır şekilde dökecek ama orada yine fikir, parti programı falan bunlar işte ülke gündemiyle ilgili yine bir iki bir şey söylenir. Ekonomi falan bozukluğuyla ilgili ama ne olacak? Candan Yüceer'e öbür taraf bir şey söyleyecek. O taraf Candan Yüceer onlara bir şey söyleyecek. Tabii tam böyle karşı şey de söylenmiyorlar. Biraz üstü kapalı laflar söyleniyor. Ya arkadaş herkes cesur olacak. Türkiye bak ya insanlar gerçekten geçim sıkıntısı yaşıyor. Ya bugün pazar şu bu ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin buralara odaklanması gerekiyor. Ama işte maalesef kendi iç kavgalarından biraz kafayı da çıkaramıyorlar. Ya Büyükşehir Belediyesi otogar yıllardır atıl arkadaş, yani bir otogar yapmak bu kadar zor mu? Şimdi kendi tartışmalarını hemen böyle şey yapıyor. İl başkanı hemen belirleniyor. Bir projede de bu işi hemen bir hızlı yap, yap neden yapılmıyor? E insanlar bunları görüyor tabii. Ondan sonra muhalefette kalıyoruz, muhalefette kalıyoruz. Bakın AK Parti ya demokrasi gerçekten bizde tam anlaşılmış bir şey değildir. Ya Atatürk döneminde Cumhuriyet Halk Partisi vardı değil mi? Atatürk Cumhurbaşkanıydı ama ya kadınlar şey mi yaptı? Eline pankartlar alıp yürümedi ki bana hak ver falan diye. Atatürk ne yaptı? Bütün önündeki o toplumsal sorunların önünü kendisi açtı. Ya demokrasi böyle bir şey.
Ya top tabii toplumun
O zaman da farklı zorluklar vardı. O zamanki şartlar da aynı şekilde e, belki daha da büyüğü vardı.
tabii canım ama yani şöyle şey yok yani birileri
Ama şimdi e, kimse şartları zorlamak istemiyor. Kimse sorumluluk almak istemiyor. Herkes konfor alanında, kendi konfor alanında çok rahat bir şekilde hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Yandan da siyaset yaparsam yapayım, hani iki lafta ben söyleyeyim gibi çıkıp e, bunu söylüyor oluyorlar.
evet.
Ve e, maalesef ki bu tarz e, bir muhalefetle e, bırakın iktidar olmak e, hayalini, e, muhalefeti tam anlamıyla yerine getirememişken biraz sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor.
Ya ben maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde şöyle bir anlayış da başladı. Yani şimdi tabii ki ekonomik durum herkes için önemli ama bugün bakın sosyal demokrat diyorlar ya şey yani sosyal demokrat da Avrupa'nın bir icadıdır. Ben o kel- kelimeye de Mustafa Kemal bilmiyor muydu sosyal demokratı da orada halkçılığı koyuyor, başka şey koyuyor. Sosyal demokrat ne oldu? İşte sistem içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi bu sayede sosyal demokrasiyle çekiliyor. Ya ya şey yok yani. Bunlar da böyle yapacakları, edecekleri, adım atacakları. Biz on sekiz programdır hemen hemen Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyoruz. Ya bu bile şey, ne konuşuyoruz? Ya Cumhuriyet Halk Partisi artık buralardan çıkması lazım. Bu tartışmalar iki, ya bu ikilik falan, ya kendi arasında oturup konuşsalar, daha önce de söyledik ya, sorunları çözerlerdi ama herkes de bir de sınıf olarak, olarak biraz Cumhuriyet Halk Partisi'nde işçilerden kimse yok. Yönetime bakın. Ya işçi fabrikada hiç mi bunların aklı çalışmıyor arkadaş? Siyaseti hiç mi bilmiyorlar? Neden ya bir fabrikada çalışan bir isim yönetimde? Bugün bakın yönetim listesine bakıyoruz. Belediyedeki tabii tabii yani ve halk halk halkın geneli yani yüzde doksanı işçi, emek emek şey odak.
En azından oradaki sorunları dile getirebilecek, oradaki sorunlarla ilgili çözümler üretebilecek temsilci açısından olması gerekiyor ama
Ama iş yeri olacak, bilmem ne olacak, durumu iyi olacak. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi biraz buraları şey yaptı, terk etti maalesef. Hep böyle bakın Candan Yücel Vekil'in hastaneleri, işte bilmem neyin bilmem neleri. Ya bunlar bunlar çok şey değil. Yani bana doğru gelmiyor. Kafası çalışan işçilerin de artık siyasetin siyasette yani Cumhuriyet Halk Partisi onlara da temsil şeyi vermesi lazım. Yoksa onlar kenarda bekliyor, işte bunlar da yönetiyor.
isterseniz elli kişilik yönetim kadrosu kurun ama dediğiniz gibi her kitleden ve her e, insan topluluğundan bir temsilci almadığınız sürece o problemleri çözemezsiniz.
Yani evet. Kesinlikle.
Çünkü problemleri bilmiyor olursunuz.
Aynen.
Evet, şimdi hızlıca ülke siyasetine geçelim. Türkiye siyaseti, e, Mısır'da bir Gazze Anlaşması oldu.
Hı hı.
Biraz Trump şovu olarak yorumlayanlar da var.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii yani e, savaşın bitmesi yani dünya genelinde geniş bir yankı uyandırdı ama ya ben şunu söyledim ya yetmiş bin insan öldü Gazze'de. Ya katledildi.
Katledildi.
Bunun İsrail yaptı. Onun en büyük destekçisi Amerika Birleşik Devletleri. Ya şova ne şey ya yetmiş bin insanı öldüren Amerika başkanı Mısır'a gitti. Bir de ülkede devlet başkanlarını o karşılıyor falan böyle. Ya bu şov. Ya böyle böyle bir şey yok. Hem yaptı hem barış yaparak dünyaya böyle iyimser bir mesaj vermeye çalışıyor. Ya arkadaş ya Hamas geçen programda da söyledik ya can verdi. Bu insanlar evlerinden edildi, yurtlarından edildi. Ya bu şova ne şey gerek var mıydı ya? Anlaşmanın içeriğine baktım. Ben anlaşmanın içeriğinde de çok bir şey yok ya. İsrail her an bu şey durumu tersine çevirebilir.
Tabii tabii.
Ya o yüzden yani bu şovlara Türkiye Cum- Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı da ya tamam orada önemli bir adım atıldı ama Hamas'ın silah bırakması isteniyor. Ya o şimdi Hamas dünyada bir isim yaptı ve mücadele verdi. Yani Hamas ulusal orduya katılması, işte Hamas da bu öneriyi sunuyor. Biz ulusal orduya katılacağız ama kabul edecek mi, etmeyecek mi? İsrail'in daha netlik e, net değil durum, süreç devam ediyor. Ya gözünü İran'a biraz dikti bunlar. Yani Amerika ise ama Türkiye'nin orada uyanık olması lazım. İran dostluğunu bırakmaması lazım. Yani olası bir İsrail'in, Amerika'nın İran'a saldırması, Türkiye'nin onların yanında, çünkü İran'a topyekün bir saldırı artık üçüncü Dünya Savaşı'dır. Çünkü buna Çin de kayıtsız kalmaz, Rusya da kayıtsız kalmaz. Bölge işte Hindistan da kayıtsız kalmaz. Dünya buraya doğru gidiyor. Bir de bütün Avrupa ülkelerini davet etmişler. Türkiye var. İşte Arap ülkelerinden Suudi Arabistan falan var. Böyle geniş bir, bir mesaj bu. Yani dünyaya ve şu da söyleniyor ya İran'daki o rejim değişikliği, işte yeni bir Orta Doğu falan o anlaşmada o laflar da deklar edildi ama böyle bir şey yok. Yani İran'a kimse diz çökerem, çök, çökürtemez. Çünkü İran güçlü bir devlet ama Türkiye'nin de bu konuda çok dikkatli adımlar atması gerekiyor.
Evet, şimdi hemen hızlıca bir e, Türk milli takımının başarılarından da bahsedelim.
Evet, evet,
Bu hafta e, yoğun bir haftaydı. İki tane maç e, oynadı Türk milli takımı ve e, çok güzel skorlarla bu maçları tamamladı.
evet, evet, evet.
E, böylelikle e, önünde herhalde sanırım ne kadar bir puan kaldı alması gereken?
Yok, bir puan daha alsa şimdi şeye gidecek yani dünya.
Bir puan daha alırsa geliyor. Evet, e, Türk milli takımından bahsedelim. Hemen arkasından da İspanya'da önümüzdeki hafta sonu gerçekleşecek olan Toprak Razgatlıoğlu'nun Dünya Şampiyonluk son yarışı var. Dünya şampiyon, şampiyonluğu için e, tekrar e, piste çıkacak Toprak Razgatlıoğlu.
Hı hı.
Şu an e, zaten E, kendi kategorisinde e, dünya şampiyonluğu için ikinci ya da üçüncü sırada tamamlaması halinde bile dünya şampiyonluğunu e, elde etmiş oluyor tekrardan Toprak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, sporda güzel başarılarımız var, güzel şeylerimiz var.
Kesinlikle.
E, biz yakından e, İspanya'da bu Toprak Razgatlıoğlu'nun yarışlarını takip edeceğiz.
Evet.
Oradaki gelişmeleri bir sonraki programda yine e, anlatacağız.
Evet. Hı hı.
E, çok büyük bir gurur.
Evet.
Yani bir Türk çıkıyor, e, özellikle e, yurt dışında her platformda o podyuma çıkarak, o e, bayrağımızı sallandırarak, işte bütün dünyaya göstererek bunun e, şeyini yapıyor.
Bayrağımızı.
E, en güzel şekilde temsilini yapıyor. Ve biz e, sadece futbol değil, diğer branşlarda da çok başarılı olduğumuz branşlarımız var.
Voleybol, basketbol.
Voleybol, basketbol, işte diğer spor dallarında da çok başarılı öğrencilerimiz ve ya da temsilcilerimiz var MilliTakım e, nezdinde. E, bunlarla ilgili de biraz destek, biraz daha e, sağduyulu bir şekilde gerçek anlamda destek verilmesi kanaatindeyim.
Hı hı.
E, kıymetli. Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Kesinlikle. Ya şöyle yani e, ardı ardına gerçekten Türk milli takımı iki maç yaptı Bulgaristan ardından Gürcistan'la. Yani ikisinde de e, farklı skorlarla e, maçı bitirdi. Bulgaristan'ı altı bir, Gürcistan'ı dört bir lig skorla yendi. Şimdi e, sanırım on beş Kasım'da Bulgaristan'la evimizde e, bir maçımız var. Türkiye'de bir maçımız var. Ya ondan yani yen- yeneriz diye düşünüyoruz. Bir puan da alsak artık Dünya e, Kupası'na millilerimiz gidecek. Çok genç bir kadro. Hepsi yurt dışında, Avrupa'da oynayan futbolculardan oluşuyor. Kenan, Arda. Yani muazzam bir e, enerjisi var. Özellikle iki maçta çok, işte İspanya maçı biraz bizim beklemediğimiz altı sıfırlık bir <laughs> yenilgi. O hiç istemediğimiz bir şeydi ama İspanya'yı da o işte şey Bulgaristan maçından sonra İspanya'ya gideceğiz. İnşallah İspanya'yı da orada biz yeneceğiz diyorum. Ama voley- voleybolda, basketbolda çok dünya e, ölçeğinde gerçekten başarılar var. İşte futbolda yine adı, adım atılıyor. Ya işte dediğiniz gibi motosiklet yarışları, diğer branşlarımız çok önemli ya. Bir de Türk milleti gerçekten yani tarihsel süreci olan bir millet. Yani sınırlarımız bizim böyle başkaları gibi cetvelle çizilen bir şey değiliz. Yani kadim bir milletiz. Gerçekten kendimizin biraz farkında değiliz. Hep sosyal medyada bakıyoruz ya, milleti aşağılayan videolar böyle şey oluyor. Yani viral oluyor. O özellikle yapılıyor ama onu ben e, artık şey değil ya, bir soru soruluyor bilemiyor ya bu video ya, böyle bir millet değiliz. Kafası her alanda çalışan, spor alanlarında da başarısı olan bir milletiz. Yeter ki o doğru yönetilsin. Bu millet doğru yönetilsin. Bu, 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 bu millet daha çok şey mucizeler yaratacak. Yeter ki dediğim gibi doğru yönetilsin. Sporda da başarılarımız daim olsun diyorum.
Evet, teşekkür ederim İmdat Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Sağ olun. Görüşürüz.